Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu ikinci Başkanı Doktor Gökhan Erdoğan, Kahramanmaraş'ta yerel ve ulusal basın mensuplarıyla bir araya geldi. Erdoğan, son yaşanan olaylarla artık hastalara karşı defans oluşturduklarını, asılsız iftiralar ve delilsiz davalar ile ailelerin onuru ve şerefinin lekelenmesini istemediklerini söyledi.
Biz hekimler dil, din, ırk ve cinsiyet gibi hiçbir ayrım gözetmeksizin hastalarımıza faydalı olmak için yemin ettik ve bu uğurda da çalışıyoruz. Son yaşanan olaylar ile artık hastalarımızdan korkuyoruz. Asılsız iftiralar, delilsiz davalar ile ailelerimizin onuru ve şerefinin lekelenmesini istemiyoruz. Birinci, ikinci veya üçüncü basamakta özel veya kamu çalışan hekimler bu görevini ifa ederken hekim olmanın gereği olarak insanların tıbbi değerlendirmesini yapmakla mükellef kılınmıştır. Ettikleri yemin ve aldıkları eğitimin gereği budur. Günlük iş yoğunluğu ve stres altında ezilen hekimler her gün hasta ve hasta yakınları tarafından tıbbi hizmet alamadıkları gerekçesiyle şikayet edilmekte ve SABİM baskısıyla savunma vermektedirler. Hekimlik uygulamaları kapsamında hekimler kişileri muayene etme, ruhsal sıkıntılarını öğrenme ve sırlarına vakıf olma durumunda kalmaktadır. Hasta hakları kapsamında ve hasta mahremiyeti ilkesi gereği hekimlerin muayene ve müdahale ortamlarında kamera bulundurma ve kayıt alma hakkı yoktur. Böyle bir uygulama yasal olarak suç kabul edilmektedir. Ülkemizde çalışan hekimlerin çoğu gelişmiş ülkelerdeki gibi tıbbi ve yasal haklara sahip değildir. Gelişmiş ülkelerde hastalar yardımcı sağlık personeli tarafından muayene öncesi hazırlanmakta, hekim ile yardımcı sağlık personeli beraber muayene, müdahale ve muayene işlemlerini yapmaktadır. Ülkemizde ise birçok hekim yardımcı sağlık personeliyle çalışma imkanı bulamamaktadır. Hekimler kendi tercihleri dışında tek başına çalışma durumunda kalmaktadır. Günümüzde Türk Ceza Kanunu uygulamalarında muayene ve tıbbi müdahale ortamları için özel bir düzenleme yapılmamıştır. Muayene veya tıbbi müdahale sistemine tam vakıf olmayan yargı mensupları kendilerine tanınan çok geniş yetkiyle hekime verilen muayene etme görevini bile cinsel taciz kapsamına sokabilmektedir. Kapsamlı bir inceleme yapılmaksızın hekimler zan altında kalabilmektedir. Hekimlerin kendi tercihi olmadan muayene ve tıbbi müdahale ortamlarında kendilerine atılan iftiralar karşısında kendini savunma yolu kalmamaktadır. Cinsel suçlarla kişi beyanı aksi ispat edilinceye kadar geçerlidir mantığıyla hekimin kendini ifade etme imkanı neredeyse kalmamaktadır. Örneğin Sağlık Bakanlığı on beş yaştan itibaren her ergene içinde cinsel yaşama dair sorgular ve muayeneler de içeren takip uygulamasını şart koşmaktadır. Yapılmamasını suç kabul ederek idari yaptırımlar uygulamaktadır. Sağlık okuryazarlığının çok düşük olduğu toplumlarda evlilik ehliyeti bile tanınan bu bireylerin anne babaları tarafından sağlık merkezine gönderilmelerinin faturası yine hekimlere kesilmektedir. Sadece tıbbi bir değerlendirme yapan hekim bir anda sorduğu tıbbi sorular ve muayene nedeniyle tacizci kapsamına alınabilmektedir. Usulsüz istekleri karşılanmayan hastalar tarafından şikayet edilen hekimler bir anda şikayet edenin haklılığı prensibiyle tacizci konuma düşmektedir. Hekimlere yapılan saldırıların, şiddet olaylarının son yıllarda hızla arttığı ortadadır. Hekimler hakkında yapılan şikayetlerin, suçlamaların ne kadar arttığı yüz seksen dört SABİM kayıtlarından görülebilmektedir. Hekimler isteği karşılanmayan vatandaşlar tarafından çok rahat asılsız suçlamalara maruz kalabilmektedir. Buradaki asıl sorun sağlık çalışanlarının kendini koruyacak bir mekanizmadan yoksun olmalarıdır.
Eğer bu soruna çare bulunmazsa hekimler hastalarından uzaklaşacak, muayene etmek dahi istemeyecektir. Tek başına çalışmak zorunda bırakılan hekimler hasta mahremiyetini değil kendi onurlarını düşünmek zorunda kalacaktır. Bu ülkemiz sağlık sistemini temelden sarsacak ve hastaların yeterince iyi sağlık hizmeti alamaması sonucunu doğuracaktır. Çözüm önerilerimiz ise bir. Sağlık Hizmetleri Temel Kanunu'na tabipler ve diş tabipleri tarafından muayene ve tıbbi müdahale ortamlarında olduğu iddia edilen suçlamalar için soruşturma izninin Sağlık Bakanlığı tarafından verilmesi, suçlamalar için olay meydana geldiği yerdeki meslek odasından soruşturmalara dahil ve yargılamaya müdahale olması istem maddesi eklenmelidir. Muayene ve tıbbi müdahale ortamlarında olduğu iddia edilen asılsız suç isnatlarına karşı caydırıcılık sağlanmalıdır. Ceza miktarları Yüce Meclis tarafından çıkarılacak kanun ile artırılmalıdır. üç. Muayene ve tıbbi müdahale ortamlarında gerçekleştiği iddia edilen suçlar için sadece mağdur beyanı tek başına yeterli de delil sayılmaması için Yüce Meclis tarafından kanun düzenleme derhal yapılmalıdır. Muayene ve tıbbi müdahale ortamlarında yapılan cinsel suç iddialarında mutlaka olayın konunun uzmanı bilgili kişiler tarafından görüş alınması zorunluluğu getirilmelidir. dört. Tüm hekimlerin muayene ve tıbbi müdahale ortamlarında yanlarında çalışacak sağlık personeli olması Sağlık Bakanlığı tarafından sağlanmalıdır. Poliklinik ve tıbbi müdahale odaları içerisinde hekim ve yardımcı personelin birlikte çalışabileceği kadar büyüklükte tasarlanmalıdır. beş. Biz hekimler için hasta mahremiyeti çok önemlidir. Bu nedenle muayene ortamlarını gören dışarıdan erişime kapalı, şifreli, sadece bu tip suçlamalar için kullanılabilecek kayıt sistemi muayene ve tıbbi müdahale ortamlarında Sağlık Bakanlığı tarafından kurulmalıdır. altı. Tabipler ve diş tabipleri için KADES benzeri bir uygulama İçişleri Bakanlığı tarafından hayata geçirilmelidir.